Bugün otostop yaparak Yağlı Güreş Feslikan Yaylası'na gitmeye karar verdim. Ama araç bulamadım, çok bekledim. Halk otobüsüyle çıkmaya karar verdim.
Şu anda Feslikan Yaylası'nın güreş sahasına girmek üzereyiz.
Feslikan Yaylası'na uzun bir yolculuktan sonra yaklaşık iki saat sürdü, Er Meydanı'na ulaştım sonunda. Hadi güreşi izlemeye.
Var mı kıymalı pide isteyen? Var mı kıymalı pide isteyen? Var mı kıymalı pide isteyen?
Belediye Başkanımız Sayın İrfan Püsküllü adına güreş yapıyor. Süleyman Aykırı, Sakarya, Hendek.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Tanju Gemici, Samsun.
Yusuf Can Zeybek ve Kemal Şahin güreşi.
İsmail Işıklı, Muğla Seydi Kemal. Güreşlerimizin tertip komite başkanı, Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Cem Kotan adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Yörükoğlu servis sahibi Ayhan Tetik adına güreş yapıyor. Samet Ocak, Antalya, Durenler. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah, Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, boy, boy pehlivanlarımız olmak üzere er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Kule hakemlerine çok fazla eleştiride bulunuyorlar.
Teşvik iki boyunca finale kalan pehlivanlar çok acele er meydanına.
Tartışmalı bir güreş idi.
Teşvik iki boyu.
Bugün gerçekten güzel güreşler yaptı. Şöyle coşkulu bir alkış istiyoruz.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Yusuf Can rakibi Kemal Şahin'e galip.
Evet, hemen buradaki çok kıymetli konuklarımız, çok kıymetli seyircilerimiz, sizleri lütfen bu tarafa istirham ediyoruz. Madalya seremonimiz başlayacak.
Yusuf Can Zeybek Kemal Şahin'i puanlamada yendi.
Bu anlamda affınıza sığınıyoruz.
Kemal Şahin için Fatih Atlı ile Ali Gürbüz kule
Sağ olun, var olun.
Evet, teşvik iki boyunda finale kalan pehlivanlar acele edelim.
hakemlerine sert tepki ve itiraz ettiler, sonuç değişmedi.
Teşvik iki boy pehlivanlarımız. Haydi aslanlar, biraz acele edelim.
Davul ve zurna, yağlı güreşin tarihini ve kültürel köklerini temsil eder. Bu enstrümanlar, yağlı güreşin köklü geleneğini yaşatır.
Pehlivanlarımız çok acele kura çekim yerine.
Feyzullah Aktürk ve Tanju Gemici güreş.
Dikkat! Teşvik bir, teşvik iki boyunda sayın seyircilerimiz üçüncü tur. Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanlara can gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah canını versin.
Deste küçük boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Feyzullah
Salih. Batu! Batu! Gel gel buraya.
İsmail Balaban ve Kürşat Şevket Korkmaz arasındaki güreş çok yüksek tansiyonlu ve tartışmalı geçti.
Pehlivan Seyit Ali Kızıltaş.
Yıldıray Akın Furkan Durmuş Altun müsabakasında baş pehlivan Furkan Durmuş Altun galip.
Baba dirseği nereye vuruyor? Bak dirseğe. Adam dirsek vuruyor, görmüyor musun? Serbest mi? Hop, hakem. Adam dirsek vuruyor. Karabatya. Karabatya. Adam dirsek vuruyor, görmüyor musun?
Ayıp ya, güreş yapıyoruz ya. Öldürelim mi birbirimizi? Öldürelim mi?
Hasan Usta. Dirsek vuruyor, görmüyor musunuz siz ya?
Kürşat Şevki Korkmaz İsmail Balaban müsabakasında baş pehlivan İsmail Balaban.
Da İsmail Balaban kazandı. Türkiye'nin en genç başpehlivanı Sakarya Büyükşehir Belediyesi adına kol bağlayan Sakarya Karapürçekli Tarihi Kırkpınar başpehlivanlarından Serdar Yıldırım bizimle beraber güreş izliyor. O kadar mütevazi ki helal olsun.
Finike'de faaliyet gösteren Erdemler İnşaatları sahibi iş adamı Sinan Erdem adına güreş yapıyor. Buğra Erten Antalya Finike.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Kemal Şahin ile Yusuf Can Zeybek arasında geçen müsabakada
Sakarya Karapürçek birinci, Mustafa Yıldız Antalya'mızda. Belediye Başkanımız Avukat Sayın Ümit Uysal'ın pehlivanı. Yine bugün burada Antalya Finike'de faaliyet gösteren Emrah Erdoğan İnşaatları sahibi, iş insanı Sayın Emrah Erdoğan'ın pehlivanı Enes Doğan, Antalya Elmalı Yuva birinci. Baş pehlivanlarımızın madalya ve kupalarını takdim etmek üzere. Başkanım geleneği bozmayalım. Evet, Çanakkale Aydos yirmi altıncı geleneksel Konyaaltı Belediyesi Feslikan Yaylası Yağlı Pehlivan Güreşleri bitti paydos. Allah sizleri bizlerden, bizleri sizlerden ayırmasın. Size bu er meydanında buluşana dek hoşça kalın, mutlu kalın, güreşte kalın. Davulcular, davulcular.
Ve böylece bugün Yağlı Güreş Festivali'ne yaptığımız bu harika yolculuğun sonuna geldik. Bu macerada benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Yağlı güreşle ilgili düşüncelerinizi, yolculuk sırasında yaşadıklarımızı ve önerilerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.